Park için hazır mısın Ensar?
Heyecan.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım ki.
Bütün oyuncaklarını aldım.
Oyuncaklarımı aldım.
O zaman gidiyoruz.
Tamam.
Los Game. Sonic gücünü aç.
Şu an arabadan gitmiyoruz. Yürüyeceğiz. Orman yolları var. Her şey var. Hadi bir şeyler söyleyin.
Ne söyleyelim?
Ay ayağım. Ayağım.
Heyecanlıyız ve neyi bekliyoruz?
Nasıl söyleyeyim? <laughs> Çok komik ha. <laughs> Söyleyeyim. Tamam. Gördüğünüz gibi arabalar. İşte bu poşetimiz. Çok güzel gerçekten. Tamam.
1, 2, 3. Arabaya kadar yarış. Ah, ya, hoppa, hoppa.
Ben de peşinizde.
Tamam, tamam.
Ağlıyorsun. Buradan gideceğiz.
Bende var herhalde.
Dümdüz gideceğiz.
Ela.
Bakın. Çok güzel.
Burası bizim parkımızın yolu. Biraz korkunç gibi görünebilir. Ama dünyanın en güzel park yolu diyebilirim.
Evet. Burada yürümeyi çok seviyorum.
Okey.
Arkadaşlar şunların güzelliğine bakın.
Şimdi ileriden bizi çek istersen.
Tamam.
Merhaba. Sen şimdi istediğini çek.
Hı, arkadaşlar. Şunlara bakın.
O kadar yakında çekme bence.
Buradan gitmiyorum. Ben yolu bazen kaybediyorum. Oraya gidiyorum. Şuraya gidiyorum falan filan. Arkadaşlar şu an kaymaya gidiyor. Tırmanacağım şu an. Ay. Ay. Ay umarım kim düşmem. Ay ayakkabım. Anne ayakkabı. Ayakkabım çıktı.
Bir şey olmaz aşkım kalk.
Çakmak cebinden düşmüş.
Arkadaşlar dur. Kayıyorum mu? Yuhuu! Hadi bakalım sizi kaydıracağım. Size güveniyorum. Ay.
Ay, sonunda. Gördüğünüz gibi yapamadım. Ne oldu? Arkadaşlar şu an bu şuna bindi. Şöyle oturayım. Ay. Gördüğünüz gibi istediğiniz tarafına kayabiliyorsunuz. Aslında şuralara oturuyorsunuz. Ama ben böyle yapıyorum. Yuhuu, sallanıyorum. Arkadaşlar çok iyiydim. Burada çok yer yok. Baba. Alo. Arkadaşlar. Anne hadi konuş bakalım. Hayır öyle değil böyle.
Hmm, tamam, sizi çok seviyorum. Başka ne söylemem lazım? Oyun oynamayı daha çok seviyorum.
İstediğin gibi.
Bu üç tane
Birinci.
bu füzeleri sepetin içine atmaya çalışacağız.
Hı hı.
Sepetin içine atan kazanır.
Evet. Hem de hepsini.
İkinci, evet. İkinci challenge'ımızda topu çek.
Şimdi bu.
Topu hedefi vurmayı.
Yuhu. Bu baby alfa olacak.
Birinci hedef,
Şimdi bu üçüncü.
sonra ikinci hedefi vurmayı deneyeceğiz.
Hı hı. Ay yapamadım.
Bebe.
Şimdi ben yapıyorum. Sen beni çek.
Şimdi başlayacağız. Anne de gelecek, Ensar da gelecek. Ve sonra süre tutacağız. En çabuk sürede yapan başarılı olur, birinci olur ve birinciyi seyircilerimiz seçecek.
Tamam. Evet.
Tamam mı?
Ya da çağıracağız beni.
Yok. Herkes yorumlara yazacak kim birinci, kim ikinci, kim üçüncü.
Evet.
Evet. Şimdi başlıyoruz Ela. 1, 2, 3.
Buradan yapıyorum. Ay.
Tamam, diğer hedef, diğer yandakileri. Hızlı olman lazım, hızlı olman lazım. 2, bir tane başardın. Ve 3. 3 olmadı. Tamam, şimdi ikinci hedefe geçiyorsun. Wow, tamam. Ben sana atarım. Git yerine.
Ver topu. Ay.
Ensar ablanı izle. Bak sen de yapacaksın aynısını.
Çekil.
Ensar.
Ay.
Olmadı.
Olmadı. Tekrar alayım mı?
Ben sana atayım.
Oo.
Ya başardın.
Bari şunları da yapsaydın ya.
Biz yarışıyoruz Ensar. Bana öğret, tamam mı?
Bak böyle. Kaçırdı.
Yapamadı.
Kaçırdı. Yine kaçırdı.
Yapamadı.
Hızlı yapman lazım.
Ensar topu bırak. Yapamadım.
Ben yaptım.
Ne düşüyor?
Hiçbirini başaramadım.
Kaçırdı.
Sırada ben.
Ben yapabildim.
Ensar topu getir. Topu getir çabuk, sıra ben. Ensar getir. Bana getirmen lazım. At bak. Hoppa. Hadi. Onu da orada ayakta hazır yapmasına gel. Kıl payı. Olsun.
Baba kapatır mısın?
Ne yapıyorsun? Şimdi onlara hedef yapabiliriz.
Evet, topla al. Ben buraya koyayım, sen kapat.
Tamam, ben şu an kamera çekiyorum, sonra kapatırım.
Tamam.
Ne?
Arkadaşlar sıradaki oyunu oynuyor.
Şimdi ne yapacağız onunla?
Onlar bekliyor. Ben hazırlıyorum. Babam da biraz bana yardım ediyor. Değil mi?
Hı hı. Ne yapmayı düşünüyorsun onunla? Yavaş ama.
Topla hedefleri vurmaya çalışacağız.
Yavaş yavaş. Heh.
Mesela bekle, bunu doldurayım sonra vereceğim, tamam mı? Gördüm zaten. İyi.
Aa Ela, aklıma bir fikir geldi.
Ne?
Öyle sallanırken onları hedefleri vurmaya çalışalım, olur mu?
Olur, onu da yapalım. Nasıl bir oyun olacak biliyor musun? Benimki.
Nasıl?
Oradan şu dengeler var ya.
Evet.
Onunla topla vurmaya çalışacağım hedefleri.
Anladım.
Şimdi hazır. Baba al. Onu da kapat.
Hop. Hop. Senin surat ifadeni yerim. Korktun mu? Sıkı tutun, sıkı tutun. Uçuyoruz. Hazır mısın? Kaptan Ensar. Hop. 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 Hop.
Evet. Çocuk nasıl düşürülür izleyin.
Yo, yes.
İn hadi in.
Hazır mısın Ela?
Evet bekle. Her şeyi koyayım. Aslında
Ne yapıyoruz? Sen bize anlat. Ensar niye kızdın?
Anne.
Sana böyle.
Al kucağına.
1, 2, 3.
Beni arabalarında.
Dur.
Ver.
Öyle yani.
Koy.
Öyle ben gösterdim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası. Aa. Yine sayılmıyor. Sürekli sayılmıyor değil mi?
Evet.
Yapamıyorum ben.
Biraz zor bir şey seçtim bence.
Getir sen. Sen bana. Zor bir şey yaptım. Zor. Bu arada saniyeli değil. Gel. Au. Au. Ben burada kalacağım. Acı dur. Aha.
Ya.
Oh.
Başardın.
İkinci hedef. Şuraya geçeyim. Aa. Fırlat. Arkadaşlar zorlanıyorum. Zorlanıyorum. Fırlat. Başlıyorum. Aa! Buraya geçtiğim an saniye bitiyor. Saniye başladı tekrar.
Başlıyor işte, gitsin.
Aa. Hemen geçiyorum.
Geç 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 geç.
Ay saniye. Ya da saniyeli olmasın. Eser bu tek kişilik. Eser sen yapma.
Öğreniyor kızım, bakıyor, bir şey yapmıyor.
O topu tutmaya çalışıyor. Eser sen topu yakala. Eser yak. Eser yak. Koş al. Arkadaşlar. Oo. Oo. Ay be. Olma.
Asıl öyle olmaz.
Ela o küçük ya, öyle yapsın.
Ben inşallah köpeğin saklan görmez.
Hep beraber toplanalım gidelim.
Arkadaşlar şu an gözümü kapalı kapatıyorum. Kahve bardağı kapattım.
Oğlum beni dinle. Kahve bardaklarını saklayacağım. Bu iki canavar da ormanın içinde bulacak. En çok bardağı bulan en çok sayıyı alır.
Aha. Tamam.
Evet arkadaşlar. Şu anda çok güzel bir challenge hazırlıyorum çocuklarımıza. Şöyle bir bardak. Gelme. Gelme. Ben geleceğim yanınıza. Bekleyin, geliyorum. Hayır. Evet canavarlar, hazır mısınız?
Evet.
Ensar hazır mısın?
Evet.
En çok bardağı kim toplayacak?
Ben!
O zaman 1, 2, 3 başlasın.
Nerede kaka? Gördüm. Ben gördüm.
Hadi Ensar sen de yakala. Başka nerede olabilir? Burada kal. Ensar bu aralarda bir yerlerde.
Ay ben girdim.
Ensar başka yerlerde arayacağım.
İçeriye mi girdim buranın?
Belki de girmiş.
Okey. Yok. Orada! Orada! Gördüm! Gördüm. Ben kalamadım.
Hadi Ensar bakalım şimdi sen bulacaksın mı?
Ben gördüm.
Hadi Ensar, Ensar, Ensar.
Ensar, Ensar. Buldu, buldu, buldu.
Buldum aldım. İki aldım.
Aha.
Üç.
İki şey mi?
Lata. Tamam.
Çocuklar sıcak soğuk oynuyoruz.
Tamam.
Bu aralarda bir yerlerde. İpucu vereyim. Ve sıcak soğuk başladı.
Ben çok.
Ensar soğuk, Ela şu an çok sıcak. Ela şu an sıcak. Kaynadı, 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 kaynadı. Kaynadı, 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 buldu.
Aa!
Bir tane kaldı.
Ne?
Bunu kim bulacak?
Ben.
Hadi Ensar.
Burada değil, burada değil, burada değil. Aa, başka var mı?
Başka yok. Kazanan Ela oldu.
Gene de bir bakarız.
Sen de bir tane buldun, çak.
Kaybettim maalesef. 1, 1, 2, 3, 4.
Aramam lazım.
4 tane aldım Ensar 1. Mami 3.
Tamam. Hadi bakalım.
Hayır 1.
Şimdi eşyalarımızı alıp ev yolunu tutuyoruz. Anlamadım.
Böyle taş alıyoruz elimize.
Taşları alabilirsiniz.
Hı.
Topraklarla oynayabilirsiniz. Bunlarda hiçbir sakıncanız yok.
Evet, sen nerede lo?
Burada aslanlar yok. Ama burası kırmızı başlı kızın evine giden yolu biliyor muydunuz çocuklar?
Gerçek mi?
Evet.
Vallahi bu gerçek.
Çocuklar, bu sandalyeyi çocuklarımız arkadaşlar bunlardan evine giden
Ben kızım. O.
Evet.
Ensar da ben de.
Bizim başlarımız köpek balığı. Bahsettiğim baba başını ondan önce oyun başladı.
Hı hı.
Ha? Biliyor muydun?
Aha.
Helal. Şimdi arkadaşlara söylemek istediğin son bir şey var mı?
Hayır. Sadece onları sevmek var.
O zaman herkese iyi günler diliyorum.
İyi günler.
Abone olmalarını ve like atmalarını
Evet. Evet. Teyzeme de söylüyorum ki teyze, bana öyle dedin ya. Lütfen like at, abone ol. Lütfen.
Ensar. Tschüss.
Yes. Aldım teyze. Ha senden.
Baba sana. Ay ben buradan geçiyordum az kalsın ha. Yanlış yoldan. Baba benim görüntüme bak. Ben nasıl gözüküyorum? Arkadaşlar geldik.
Mikrofon var. Burada da mikrofon varmış baba.
Baba baktı. Arkadaşlar bir duş alacağız. Sonra baş challenge.
Şu anlamıza gerek yok.
Niye? Tavşan direkt challenge'a başlayalım.
Yarın benim zaten orada olduğum
Challenge.